Selam dostlar. Bugünden itibaren hem sporda hem akademik hayatta zihinsel performans gelişimine odaklı videolarla karşınızda olacağım. Zihinsel performansı arttıracak beyin-beden koordinasyonu, çeşitli life-kinetik uygulamaları, imajinatif antrenmanlar gibi hem öğrenciler için sınavlara hem de sporcular için maç performansına yönelik stres, kaygı, öfke ve zaman yönetimi, hatta her yaş grubuna yönelik kariyer planlama gibi konulara da değineceğim. İletişimden öğrenme ve hafızaya, beyin beden salgılarımızın bize etkilerinden çoklu zeka kuramına kadar geniş bir yelpazede koçluk, mentörlük ve eğitimlerle harmanladığım videolarla sizlere fayda olmaya çalışacağım. Şimdi gelelim bu videonun konusuna. Bugün stresi, kaygıyı konuşmak istiyorum ve farklı bir pencereden bakalım istiyorum. Hem bireysel hem de takım seansları yaparken öncelikli konunun da stres olduğunu görüyorum. Sınav stresi, maç stresi gibi pek çok alanda sıkıntılarımız var. Bunu yönetememekten şikayetçiyiz. Ancak bugün stres konusuna farklı bir bakış açısı getirmeye çalışacağım. Yapılabilecek pek çok şey var tabii ki ve siz bunları zaten biliyorsunuz aslında. Nefes, meditasyon, olumlamalar, egzersizler, temiz hava, uyku vesaire. Tabii ki hepsi önemli. Yeri geldikçe ben de sizlere bunlardan bahsedeceğim ama bugün konumuz genetik. Stresi, kaygıyı ortaya çıkaran yaşamsal faktörlerin yanı sıra bizim genetik yatkınlığımız çok önemli ve etkili bu konuda. Anda ortaya çıkan olaylara, belirli sebeplere bağlı oluşan yüksek kaygının yanı sıra bizim genel duygu durumumuzu belirleyen genlere nasıl etki edebiliriz? Bir de buna bakacağız. Ve tabii ki epigenetiği konuşacağız. Epigenetik nedir derseniz çevresel faktörlerin genler üzerindeki etkisinin genel adıdır. Çevresel koşullar yani dış müdahalelerle genlere etki etmek diyebiliriz. Önce Profesör Doktor Korkut Ulucan hocama teşekkürlerimle beraber sevgi ve selamlarımı iletiyorum ve kendisinden alıntılayarak sizlere bilgi vermeye, ondan öğrendiklerimle çözümler sunmaya çalışacağım bu videoda. Dönelim konumuza. Günlük hayatınızda yaşam şartlarından bağımsız olarak, yani bugün süreklilik arz eden bir zorluk ve acı olmaksızın genel duygu durumunuza bir bakacağız. Yani eğer ailede hasta veya engelli bir birey, aşırı maddi zorluklar, doğal afetlere bağlı uzun süreli olumsuzluklar gibi sebepler yoksa genel duygu durumuna dair bir değerlendirme yapabilirsiniz. Çünkü aksi durumda bu tür zorluklar hayatımızın bütününü, genel duygu durumumuzu zaten olumsuz yönde etkiliyor. Biz bunlardan bağımsız bir değerlendirme yapacağız. Lütfen dürüstçe bir bakın kendinize. Çoğunlukla nasıl hissediyorsunuz?
Güne nasıl başlıyorsunuz? Genel duygu durumunuz neşeli mi yoksa endişeli ve evhamlı mısınız? Daha ürkek, kaygılı, endişeli, kolay morali bozulan, kolay kolay neşelenemeyen biriyseniz çoğunlukla ya işler ters giderse veya bak şimdi bir terslik olacak, bir hata yapmaktan korkuyorum, ya elime yüzüme bulaştırırsam, ya olmazsa gibi negatif düşünceler üretiyorsanız sıklıkla genetik olarak serotonin sentezinde sorununuz var diyebiliriz. Serotonerjik sisteminizde genetiğe bağlı aksaklıklar olabilir. Şimdi demem o ki işin merkezinde S L C altı A dört isimli bir gen var ve bizim serotonin yani mutluluk hormonumuza doğrudan müdahale ediyor. Bu gen üzerinde bir polimorfik bölge var ve buna göre bizlerin de L L, L S ve S S şeklinde farklı genotiplerimiz var. Eğer sizde bir S alleli varsa, allel deniyor bunlara, yani siz L S, S S genotipine sahipseniz anksiyete, depresyona daha yatkın oluyorsunuz. Bir de üstüne çocukluk travması yaşadıysanız depresyon daha da yatkınsınız demektir. Depresyona daha da meyillisiniz demektir. Peki o halde ne yapacağız? İşte şimdi epigenetiği konuşalım. Öncesinde serotonin neden bu kadar önemli? Çünkü genel ruh hali, duygu durumu, bağırsak hareketleri, uyku ve diğer bazı vücut fonksiyonlarının başrol oyuncusu serotonin. Aynı zamanda öğrenme ve hafıza. Vücut ısısının dengesi de ondan soruluyor. Tabii ki eksikliğinde kaygı ve depresyon ortaya çıkıyor. Genel mutluluğumuzun mimarı. Hatta yaraları iyileştirmeye, mide bulantısını azaltmaya yarıyor. Ve kafa karışıklığı, halsizlik, hatta tatlı yeme isteği duyuyorsanız sürekli, mutlu ve enerjik hissetmiyorsanız anlayın ki serotonin düşük. Gelelim epigenetiğe ki oldukça da işe yarıyor. Yani dışarıdan serotonini arttırmak için yapacaklarımıza bakalım. En başta triptofan içeren besinler var. Triptofan sayesinde serotonin salgısı artıyor. Örneğin gün ışığı ve egzersiz, tabii ki bunlar hayatımızda mutlaka olmalı. Besinler tarafına bakınca da fındık, yumurta, peynir, ananas, muz, hurma, avokado, ay çekirdeği, bitter çikolata, hatta amino asit türü triptofan içinde kırmızı et. Veganlar et yemeden de triptofana ulaşabilir. Ispanak, brokoli, havuç, kabak, patates, soğan, sarımsak, lahana pancar, karnabahar, marul, domates, deniz yosunu, bir çırpıda sayabildiklerim bunlar. Yanı sıra B on iki başta olmak üzere B grubu vitaminler, magnezyum ve demir içeren gıdalar.
Ve dolaylı olarak serotonin üretimini destekleyen probiyotikler, yani yoğurt, kefir, lahana turşusu, malum başta bağırsaklar demiştik. Triptofandan zengin besinleri tam tahıllı ekmek, tam tahıllı makarna ve bulgur gibi gıdalarla beraber tüketebilirsiniz ki triptofan kan beyin bariyeri üzerinden taşınabilsin. İnsülin burada yardımcı eleman. Ve serotonin seviyesini düşüren besinlerden de uzak durmanız lazım. Özellikle yapay tatlandırıcı, alkol ve işlenmiş paketli market ürünleri, abur cuburlar ve aşırı kahve tüketimi. Ve yorgunken aç kalmayın lütfen. Açlık ve yorgunluk birleşince serotonin seviyesi çok hızlı düşüyor. Aslında hepsi bu. Yapabileceğiniz çok şey var. Kaygımızı tetikleyen, bizi strese sokan pek çok unsur var tabii ki. Ancak bugün sadece bu çerçeveye odaklanmanızı istiyorum ve genetik bir olasılık varsa epigenetik tarafta neler yapabileceğinizi de artık biliyorsunuz. O yüzden bir başa dönelim. Oradaki sorgulamaları bir yapalım. Genel duygu durumunu, genel ruh halinize bir bakarak epigenetik tarafta ihtiyacınız var mı yok mu bir karar verin. Bu arada serotonin aşırı yüksekse ne oluyor? Onu da ayrı bir videoda konuşalım. Hayat dengeli yaşandığında keyiflidir. Başka bir videoda diğer unsurlara da değinebiliriz tabii ki. Hatta nörojenik stres yönetimini de konuşuruz inşallah. Evet dostlar, soru ve yorumlarınızı bekliyorum. Eğer beğendiyseniz lütfen abone olun, beğen butonunu tıklayın ve dostlarınızla paylaşın. Hayat bir yolculuk. Yolda kalın dostlar. Hayat yolda güzel. Hoşça kalın.